Cümleten selamun aleyküm. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız canlar? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız çok şükür iyiyim. Elhamdülillah şu an sütlü pişiriyorum arkadaşlar. Şu an e, sütünü ilave ediyorum. Görüyorsunuz. Önce pirincimi güzelce pişirdim. Suyuna. Ondan sonra da sütünü ilave ettim arkadaşlar. Pişmek üzere. Şekerini falan atmadım daha. Şöyle şekerini de atayım. Bu arada acayip gözlerim ağrıyor. Şöyle şekerini de ilave edeyim. Fazla da şekerli olmasın arkadaşlar. Şu an ikindi ezanımız okunuyor. Aziz Allah, şefaat sende ya Resulallah. Mutfağımıza girdik. Volkan.
Yıkanmış mı bunlar?
Yo yo onları yıka. İlyenin içine doldur da yıka. Medine'de şey yapıyor arkadaşlar. Ee, neydi onun adı? Kıymayla domates, biber, ondan sonracığıma soğan, sarımsak. Bu biber de benim bahçemin biberi arkadaşlar. Akşam getirdim. Sabahleyin kızarttım arkadaşlar. Bir güzel olmuş, bir güzel olmuş. Nasıl güzel olmuş vallahi. İnsanın kendi emeğine, emeğinin karşılığını almak başka bir duygu. Şu camı bir kapatayım hele şimdi hep içeriye şey girer. Yaprak. Gündüzden evi tertemiz temizlediydim arkadaşlar. Bir görseniz şu içeri sandıklı odanın camını kim açtıysa açmış, içeriye bir yaprak dolmuş, bir yaprak dolmuş. Vallahi ona kiniktim biraz da. Sabahleyin erkenden kalktık canlarım. Güzel bir kahvaltı yaptık arkadaşlar. Bugün kahvaltıya yumurta e, kaynattım. Ondan sonra biber kızarttım, domates kızarttım. Kahvaltımızı yaptıktan sonra da evlerimizin, barklarımızın işlerini gördük. Şu dolabımı sildim. E, büyük dolabımı sildim arkadaşlar. Bir görseniz e, sebzeli acayip şekilde batmış. Artık yerleştirdim, tertemiz sildim, süpürdüm. Tezgahımın üzerine şey ettim, sildim çamaşır suyuyla. Güzelce dolabımın elini yüzünü sildim. Bu arada saat bir oldu. Medine'de arkadaşının evine gitti arkadaşlar. Ee, okul arkadaşının. Bir arkadaşı daha geldi. İkisi beraber oraya gittiler. Daha yeni geldi. Ben yapacaktım. Her şeyi hazırladım, çıkardım. Medine'de anne ben doğrayayım dedi. Artık Medine doğrasın. Ben de sütlacımızı şekerini falan bakayım bir ayarlayayım. Ayhan Paşam da ekmeğimizi aldı geldi. Anam büyümüş de ekmek almalara neyde gidermiş.
Ayhan Azat bisikletine biniyor. Ekmeğimizi alıp geliyor arkadaşlar. Bazlama da yapmıyorum. Kaç gündür. Aslında ben yapsam o hamurdan ise iyi olurdu ama bu un bir değişik arkadaşlar. İnanın hiç özü çözü yok. Nasıl bu un almışsın ne bileyim diyor ya. Şunları çıkarayım arkadaşlar. Bunlara sütlaç koyayım. Kaselere koyacağım sütlacını. Büyük tabağa koyduk mu şey oluyor. Büyük oluyor. Çocuklar yiyemiyor. Yarım diyorlar. Mete şunun şeysi nerede ki diğerleri? Hı? Mete şunun şey diğerleri nerede? Şöyle kaselerimi çıkarttım canlar. Bu kaselere böleceğim ben şeyleri. Sütlacı. Yağsını döktün mü Medine bunu? Hı?
He.
Sütlacımız da şöyle şu şekilde. Biraz kaynasın da. Şu neymiş?
Benim bakkala sarmıyorsunuz, beni güneşte yakıyorsunuz valla.
Hı?
Beni bakkala sarmıyorsunuz, beni güneşte yakıyorsunuz.
Hı. Yandın mı güneşte? Buna biraz daha şeker ilave edeyim ben şöyle arkadaşlar. Şöyle bir zeytinyağı dökeyim. Güzelce ne pişsin.
Hı.
Az önce şeye gittim arkadaşlar. Sağlık ocağına gittim hap yazdırmaya. Artık hapımı aldım, bir de dedim eczaneye geçeyim dedim. Tartılayım dedim. Tartıldım. yetmiş üç kilo olmuşsun Mediş. yetmiş beş idim normalde. yetmiş, aynen iki kilo vermişsin.
Çok ya. Ben çok
Dün kaynanam da diyor, Ayşe zayıflamışsın diyor. Kışın alıyor, yazın veriyor işte arkadaşlar. Soğan da zehir gibiymiş. Gözüme damla yazdıracaktım, onu da unutmuşum. Gözlerim kıpkırmızı oldu arkadaşlar. Damlaya da yazmadı, bu gelip geçici diye. Onda şeye güneşe çıkarken diyor. Ben sana diyor, güneşe çıkarken diyor, güneş gözlüğü takın demiyor mu diyor. Niye takınmıyorsun diyor doktor. Yazmadı damlamayı. Şu sütlacın tadına bir bakayım bir.
Hmm. Şekersiz. Biz şekersiz yiyemezik. Şekerli yedik. Şekerim
Ana zarfını kız hele bunu.
hiç şöyle bir şey. Bir taraftan da şöyle ortalığı toparlayayım da bulaşık yalaşık çıkmasın. Sütlacımın biraz sütü az oldu arkadaşlar. Ona biraz sonra biraz daha süt ekleyeyim. Ben bol şeyle severim. Sütlü. Sütü bol olacak benim sütlacım. Karnımızı doyuralım. Bugün Nurdan bacımgile gideceğiz arkadaşlar. Bayağıdırdan belli oraya da gitmiyorum. Sevinçli köyüne. Sevinçli köyümüzden de bizi izleyenler var arkadaşlar. Buradan da kim izliyorsa selamlar olsun. Köylerden, kasabalardan, şehirlerden, illerden, ilçelerden kim izliyorsa herkeslere selamlar olsun canlar. Soğan niye zehir gibiymiş ya. İnanın arkadaşlar gözlerimi açamadım vallahi. Bugün bilmiyorum niye öyle oldum. Şu e, gözüm acayip açıyor. Bir de sırtıma konuşturmuş da. Akşam saat e, on bir buçuk muydu neydi? Yatacaktım Volkan'a şu vantilatörü dedim sön şey dedim kapat dedim. O da kapatmamış. Allah'ım donmuşsun gece bir görseniz sırtımdan kuluş kalkmış. Sırtım neyimi ağrıyor. Sabahına Volkan'a kızıyorum. Ben sana dedim kapat demedim mi diyorum. O orada alışmış arkadaşlar klimaya. Sabaha kadar öyle yatarmış. Ben de alışkın olmadığımdan çarptı herhalde beni. Sırtımdan kuluş kalkmış. Bir görseniz nasıl ağrıyor. Bir de sarımsak getireyim. Çok yağlı ya. Hi.
Hmm.
Bakın hele arkadaşlar pek yağlıymış kıyma. O yüzden ben de kıymalı bir şey pişirecek olsam az katıyorum yağsını.
Tuzu da çözülmemiş.
Çözülmemiş mi buzu? Yeter yeter.
Şöyle domatesini de ekledim canlar. Bu arada sütlacımız oldu. Bunları kaselere bölüştüreyim ben. Yine mi az? Medine sütlacı yiyor arkadaşlar. Mediş sıcak sıcak sever sütlacı. Şekeri az diyor. Benim kamera hiç doğru düzgün çekmiyor vallahi. Bir değişik çekiyor. Bir de bunun yanına şey karpuz keseyim arkadaşlar. Şöyle şekerli vanilyamızı da ilave edeyim. Şekerli vanilya güzel kokuyor. Ben seviyorum. Az pişireyim dedim. Yine görüyor musunuz arkadaşlar? Koca bir tencere sütlaç oldu. Benim elim hiç aza gitmiyor hiç. Vallahi ne olursa olsun. Az yapayım diyorum yine çok oluyor. Alışkanlık herhalde. Önceden de böyleydim. Hala öyle devam ediyorum ama hiçbir şeyimi telef etmem arkadaşlar. Hiç. Abo, abo. Mediş bir karpuz neyi kes kızım? Kavun karpuz kes. Kavun aldıydık geçen hafta arkadaşlar. Bir görseniz hiç iyi çıkmadı. Bugün günlerden pazartesi. Bugün pazara da gitmedim arkadaşlar. Evimizde sebzemiz meyvemiz vardı. Pazara da gitmedik. Artık şeylerimiz çıktı. Zepselerimiz. Domatese, bibere para vermezdik. Patlıcana. Patlıcanımız da çıktı. Bunun altını bir kısayım. Hangisiymiş? Ben bu sütlaçları doldurayım arkadaşlar. Ondan sonra görüşürüz. Tabaklarına bölüştüreyim. He? Anlamadım vallahi ne diyorsun? Evet arkadaşlar, ben şöyle kaselerime böldüm canlar sütlacımı. on sekiz kase sütlaç olmuş arkadaşlar. Şöyle tezgahımızın üzerinde bir çekeyim. Artık yemeğimizi yedikten sonra bunları bir bulaşık makinesine dolduralım. Böyle çalıştıralım artık. Soframızı da buraya serdim ortaya. Kavun karpuz kestik arkadaşlar. Şöyle biber koydum, cacık yaptım. Bizlere afiyet olsun. İlerleyen saatlerde videomuza devam ederiz inşallah.
Evet sevgili takipçilerim. Biz şu an Kızılkaya'da canlar yola çıktık. Nurdan bacıma doğru gidiyor. Bir karnımızı doyurduk. Ortalığı falan toplayana kadar saat yedi oldu. Şu an saat yedi arkadaşlar. Semsizli kasabasına doğru gidiyor. Vallahi akşam oldu da serinlik çökmedi arkadaşlar. Bir görseniz hala bir sıcak ki nasıl.
Güneşe bak bir.
Ee, gözüm açılmıyor güneşte. Buralarda hep patates var arkadaşlar.
Baba.
Bu sene her tarafa patates ekmişler.
Burası nere? Bizim pikniğe gittiğimiz yol.
Silme yolu.
Silme tarafı da şu yanında.
Bak Ayhan biliyor, unutmamış vallahi.
Bak orada yazıyor silme.
Ayhan orijinal navigasyon. <laughs>
Evet arkadaşlar, biz Nurdan bacıma geldik canlar. Yukarıya daha hiç çıkmaz, çıkmadık. Bir Nurdan'ın şeylerine baktık, tavuklarına baktık. Nurdan bir kümes yapmış ki arkadaşlar. Melisa kızdırma kızım. Yazık, kızdırma.
Kedimi götürecektim nasıl ağlıyor?
Diyor ki <laughs> üç dört tane Nurdan'ın kedisi varmış. Melisa diyor ki ben diyor kedinin birisini götüreyim diyor. Bu da ağlıyor. Bizim var kızım kedimiz, biz götürmezik.
Anne öbürünün arkadaş olsun.
O büyük kediyle arkadaşı elleme.
Dövüşürler birbirlerini yille.
He. Biz götürmezik kedini.
Bakıyorum ya.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Ablamın kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Evime, bahçeme hoş geldiniz. Ablamı bahçeme gez, bahçene gezelim dedi. Bahçeye doğru gidiyor bakalım.
Anne.
Biberlerin ne çıkmış diyor. Dolma bile doldurdum size.
Senin he hep çıkmış. He abu.
<laughs>
Nurdan'ın bahçesini bir gezdireyim sizlere arkadaşlar. Hı?
Su olmadığından işte.
<laughs> Şuralarda yeni mi ektin?
Burayı acırla şey kornişon da seyreldirecek burası. Bak hele üç kanat oldular.
Ha.
Anne ben de konuşacağım. Beni de çek.
Çapalayaydı.
Annemin kanalına hoş geldiniz. <laughs>
<laughs> Ay.
Anne bana iki yüz lira ver, tamam mı?
Abu. Rüşvetine konuşuyor. Rüşvetçi hep millet rüşvetçiye çıkmış canım valla.
Yıllar sonra konuşma isteğe geldi.
Arkadaşlar Nurdan'ın biberlerine bakın hele. Nasıl güzel çıkmış lan Nurdan. Hiç topladın mı biber?
Topladım, bazen kızartıyorum, acı ama şu onlar.
Şunlar.
Uzunlar acı, ince uzunlar. Şunlar acı bakın ne?
Ha.
Bir tadına.
Hep çiçek, içine girmen dokmen.
Şunlar da dolma. Nurdan ben stilciden şu dolmalıktan istediydim, bana yanlış dolmalık vermiş.
Nasıl yanlış?
Vallahi yanlış dolma vermiş. Şu uzun var ya. Neydi onun adı ya?
Şundan.
Kapya biber.
He, kapıya vermiş.
Sen de onu kapya olarak kullan.
Yo, ben şunlardan dolmalığı pek seviyordum.
Bak hele nasıl biber çiğitti çoğaldı.
Ay nasıl güzel. Nurdan şunlar da zehir gibi oluyor kız.
Hey onlar nasıl çok acı oluyor.
Hmm. Anam Nurdan'ın biberlerine bakın arkadaşlar. Maşallah maşallah.
Bak hele. Şunlar da lamba gibi aynı sapsarı.
Ben bunları sevmiyorum. Şu uzun sivrileri daha çok seviyorum.
Bunları küçükken kuracağım.
Teyze senin şeyin yok mu?
Neyi?
Salatalık.
Salatalık var da şurada hiç canı çıkmayı istemiyoruz salatalıkları.
Bak şunlar da acı.
Anne
Zehir gibi.
Hey onlar da, bunlar da sarıları.
bakacağım.
Hmm. Niye toplamıyorsun?
Bir, yeş, bir yeşilini aldım, sarımsağım yok, turşu kuracağım da.
Olmuş bunlar.
Bunları pul biber olarak kullanayım da.
Teyze.
Bak.
Teyze. Gizlice kedi kaçırayım mı?
Hey oğlum.
Teyze bak gerçek diyorum ama yunlu kedi çok hoşuma gitti.
Ay bakın hele arkadaşlar. Nedir?
O da yumru kedi çok hoşuma gitti. <laughs>
Teyze Dilan'a bilelim artık.
Evde kedi var. Dilan'la donuşuyorlar arkadaşlar.
Yarın doğum günü abi.
İlle diyor kediyi götüreyim diyor. Dilan da ben vermem diyor.
Teyze.
Çöpeneye giderken kucağına alıyor, onunla gidiyor.
Dilan vallahi ta koya gelir.
Ya.
Vallahi çöpeneye götürüyor onu her yere.
Abu.
Bazen Dilan sevdi de şey etti mi, yukarıya çıktı mı arkasından ta eve geliyor kediler.
Abu. <laughs>
Hepsini yatağa koy, hepsini uyu.
Abi.
Şu da iltilerin patatesi mi?
He üsttekiler yengem gelin, alttakiler bizim.
Nurdan'ın kabakları neyim çıkmış?
Sen ekmedin gibi kabaktan.
Yo, ekmedim. Niye şu kabakları almadın da büyüttün?
Aman.
Kız alaydın da uyaydın.
Onlar beni görmeden büyümüşler. <laughs>
<laughs> Ama nasıl çabuk büyüyor iyi.
Ee, bir bakıyorum küçücük, bir de bakıyorum kocaman olmuş.
Vallahi. Bunlar nasıl uzayıp gidiyor arkadaşlar. Bunlar var ya pek arsız oluyor. Pek. Bakın hele abi.
Kız bir koy kabağı, bir koy kabağı attım, bir uzun kabaktan attıydım. Icığı koy kabağı bunu. Şu büyük dediklerin koy kabağı.
Ha. Şunlar.
He.
Dilan kapıyı örttü.
He.
Ben hani kedileri almayayım diye.
Ya bu.
Melisa taktı kediye anam.
Ayhan'a da ağlaman ağlaman diyor bak hele.
Ya bu.
He alamam.
Çiğneme Melisa.
Bamyayı da dün dövdüm daha. İçinde bir temizlik vardı, bir temizlik vardı.
Şu ne kavundan karpuz mu o da?
Şu karpuz, şu aşağıdaki de kavun, şu da bal kabağı.
Teslim yengeyle bizim kavundan karpuzu gördün mü nasıl çıkmış?
Temizlik turşusu koysaydın teyze.
Görmedim ki.
Temizlik turşusu.
Az önce Fevzi abla izle, izlemiş konuştu da diyordu. Ayşe ablanın karpuzu ne çok güzel diyor.
He.
Vallahi İstanbul'da.
Babam bak hele. Babam Dilan'ı çağırıyor gel öpeyim diyor bak hele.
Bal kabaklarına baksana Ayşe.
Baban.
Anne bak hele bak hele nasıl gidiyor.
Teyze şunlar ne?
Sen ektin mi bal kabağı?
He?
Bamya. Bal kabağı ektin mi sen?
Anne.
Bak hele anne.
He, iki üç kok ektim.
Anne bak hele.
Baban kız çocuklarını pek sever.
Baba!
Melisa bak hele nasıl kıskanıyor.
Baba!
Bak hele.
Baba geliyor.
Bak nasıl koşuyor. Bu var ya bir kıskanç arkadaşlar. Vallahi Melisa'nın huyu aynı bana çekmiş.
Sen de mi kıskanıyorsun?
Yo da.
Benden kıskanıyor o da.
Babam. Bak hele kabağı.
Huyu diyorum, huyu huyu şey.
Senin kabakların ne kadar oldu ya?
Benimki bundan biraz daha büyük.
Hmm. E, su olmadığından işte, su olsa.
Su olmadığından mı? Sula. Bol bol şişmede yok mu?
Yok anam, bugün gece üç buçukta yattım ta.
He.
Vallahi kalktım da suyu kapattım üç buçukta.
Abo.
Gece saat on bir, on birde mi geliyor? Yok ikide geliyor, altıda gidiyor su.
Bal kabağını bol sula. Bu sudan hoşlanır.
Şunlar da kavun, şu da korku. Her taraf şöyleydi temizlik bak hele.
He.
Şura iyice berbat da temizledim şuralarını hep.
Temizlikleri telef etmeyin. <laughs>
Ne yapayım? Arpa yengeyi verdim ineklere versin.
Yarın şey gelir, ablam gelir, yer o. Pırasayla.
O zamana kurur anam ama.
Patates de yazlığımış bak hele.
Bu kışlık da şu alttaki de yazlık.
He.
Vallahi.
Yo anam tebekleri kurumuş.
Kurudu ama ta oruçtan, oruçtan önce ektik biz bunu.
Demek ki yazlığımış vallahi.
Oruçtan önce ektik, dört ay oldu.
Hmm. O zaman normal.
Sokulacak bir ay daha dursun da. Su geldikçe sulayıyorum ikimizinkini de.
Nasıl esiyor iyi burada.
Gündüz görsen hani ateş atmışlar gibi içeri.
Gündüz bizim oralarda öyle. Şu domatese bak hele Nurdan.
O Linda o.
Lindalar böyle oluyor. Bakın hele arkadaşlar.
Salçalı. Buraya damlamayı bir takayım da sulansın.
Bakın hele.
Bak hele şu kanser otuna, sizin bahçede de var mı?
Bakayım.
Bak.
Onlar yolma yolma.
Yol maymunuma iyice çoğalıyor ana.
Yo yo. Yolma daha da çok şey der.
Bak hele şu her taraftan çıkmış.
Çıksın. Elleme çıksın, onları yolma daha da çok büyür valla.
Çıksın mı?
Benim öyle bir iki tane vardı. Ablamla şeye gittik, karşıya gittik. Onu yolduydum. Bir de gittiydim. Her tarafını sarmış arkadaşlar kanser otu. Alamadım. Ondan sonra kurudu domateslerim.
Burayı mı?
Ayhan Azat arkadaşının yanına geldi.
Kaçan birisi niye girdi de bir yukarıda?
Diloş.
Bak o da elimi öpüyor. Tarhana çorbası içiyor. Anne diyor bu nasıl çorba diyor. <laughs> Tuz tarhana çorbası yaptıydım.
Niye?
Tuzunu atmamışsın.
Hmm.
Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi biz baldızın oraya geldik bugün. Bizi soracak olursanız. Sonra nerede? İşte mi?
Şimdi çıkar gelir.
Kaçta çıkıyordu?
Az önce aradım da şey, kamyon yüklüyor diyordu.
Aksaray'da mı çalışıyordu?
Sekiz, sekiz buçuk gibi geliyor o da. He.
Ne iş yapıyor?
Hmm.
İçecek dağıtıyorlar.
İyi. Vallahi iyi işler buluyor Soner. Ev barkı yaptırayım ben de Soner'e diyeceğim. Bana da bulsun öyle işlerden.
<laughs>
Hafif iş buluyor adam. Bizimki gibi kaba inşaatçı değil ki.
Akşama kadar donuyor.
Her iş zordur. Her iş,
Her işin bir zorluğu var.
Ah canım o işleri biz
aynen öyle.
Şimdi kolay iş yok ki.
kolay yaparız da.
Volkan sen şimdi inşaata alıştın ya.
İnşaattan kolaydır o iş.
Kolaydır da mesela hangi mesleği biliyorsan o meslek ona göre kolaydır.
Ee,
Niye koşarak geldin babanın yanına?
Sanki babasını çaldılar.
babasını yiyeceğim öyle. <laughs> Aman Dilan.
Şeyde e, annemgildeydi arkadaşlar da Yasin, onu da getirdik.
Anne.
Teşekkür ederim aşkım. Görüyor musunuz canım?
Arda buraya çiçek getirmiş.
Neyse canlar, ilerleyen saatlerde görüşürüz.
Senin bahçenden çiğli çiçek de mi çıkıyor?
Plastik çiçek.
Biz yukarıya çıktık sevgili takipçilerim. Nurdan bacım şöyle yemekleri dokturmuş güne, ellerine sağlık. Ben de bir turşu çıkardım, jalapon turşusu. Bu da son turşuymuş.
He, son turşumuz.
Geçen yazdan kalan. <laughs>
Jalapon dikmedim. Bahçeye dikseydim.
Keşke dikseydin.
Vallahi sonradan geliyor işte, Türk'ün aklı sonradan geliyor ya yerine.
Pirinç pilavı yapmış canlar. Medine'm şöyle salata yaptı. Ondan sonra Cemal Nurdan'ın size şöyle yaptığı tatlıyı bir göstereyim. Allah'ım. Tepsi diyor ben tatlıyım, tatlı diyor ben tatlıyım.
Tamam.
Abi bana tepsiye. Nasıl hoşuma gitti valla.
Kibarcık gibi aynı hepsi.
Benim böyle bir tane tepsi var, ortadan böldürsem.
Ama
<laughs> Ortadan böldürsem iki tepsi olur aslında. Nasıl güzel olmuş arkadaşlar, bakın hele.
Filiz abla. Filiz abla gelirse diyeyim de getirsin sana.
Söyle de bir de bana getirsin. Dur buradan sesleniyorum Filiz ablacığım.
Zaten şeyde video.
Ben şu tepsinin aynısını istiyorum bak. Çok hoşuma gitti gerçekten. Yani e, tam benlik bir tepsi.
Kız kek niye yaptın mı? Bir iyi kabarıyor, nasıl iyi oluyor?
Hmm. Şöyle e, patates gratel yapmış arkadaşlar Nurdan bacım. Dolma doldurmuş. Volkan da dolma.
Bahçemden, hepsi bahçemden.
Organik organik e, patlıcan, biber. Patlıcan da mı bahçeden?
Teyze,
He, vallahi bah
He.
masayı içeriye götürdüler mi?
bilmiyorum ki.
Şurada fasulye. Fasulye.
Burada da tarhana çorbası var arkadaşlar. Toz tarhana.
Tarhana çorbası.
Teyze, masa götürmemişler, oraya sermişler.
Şimdi Keloğlan hani aygıza yapıyor ya.
<laughs>
Evet.
Altına sine koymuşlar.
Nasıl minder?
Minder koymuşlar.
Onu çeksinler de şuradaki şeyi koysunlar. Şu sürahiye su dolduralım da ya da bidonuna mı götürelim ya da?
He, sürahiye suyu doldur. Şunu götürelim Nurdan.
Şunu mu?
He.
Olur. Gel.
Siz nereden dolduruyorsunuz suyu? Çeşmeden mi buradan?
Şişmeden hiç yok biz.
Anam bizim oranın suyu nasıl kokuyor?
Kireçli bizimki de. Kettle'ın içi de kireçlenmiş. Bugün yıkadım ıcık yine aynı.
İçemedim vallahi bugün. Ayrıyeten bir kokuyor. Bardağı aldıydım.
Bunlar Arif yengegilden doldurdum. Sabah sekizde gitti bizim su. Akşam daha siz gelmeden bir saat önce geldi.
Hı.
Vallahi sulayamam ki bahçeyi. Bu da nasıl buz gibiymiş. Üstüm başım hep ıslandı. Doldururken oradan var kuyusu iki yerde var.
Kuyusu var herhalde onlar. Var mı kuyusu?
Oradan Zeynep şeyi uzattı hortumu.
İyi.
Vanayı da açtı, ben bir çabalıyorum.
Ha bu tarafta. <laughs>
<laughs> Varillerin ağzına sokmaya bir çabalıyorum ben.
Böyle video çekeceğim aslında.
Aklıma gelmedi ki kız bir sıcak bir terledim. Abu tuvaleti banyoyu yıkayacağım mı? Şuradaki bulaşıklar duruyor mu? Gittik Dilan'ı yıkadım ondan sonra.
Nurdan'ın dolabının rengi de güzel. Bakın arkadaşlar. Ben de şimdi her gittiğim yerde arkadaşlar şeye bakarım.
Kendine modele bak.
Evin şekillerine bakarım. Mesela mutfağa girdim mi en ilgimi çeken şey mutfak dolaplarına bakarım.
Ee,
Ben de şöyle mi yaptırsam ki? Nasıl yaptırsam ki diye.
bu renk, bu rengi yaptırma. Bu rengi ben sevmiyorum.
Anne.
Hey, niye nasıl güzel, sade.
Anne. Dilan ben babaannemi çok seviyorum diye.
He, sever o babaannesini.
Niye sevmesin, sever. Sen de seviyorsun ha babaanneni.
Şey yaptır, gri yaptır ya da sırf beyaz yaptır dolabına.
Ben de şöyle sırf beyaz yaptıracağım. Mesela şuralarında şey yaptıracağım. Gri gibi aynı.
He işte sırf beyaz yaptır.
Açık gri.
Ben pişman oldum bu rengi yaptırdım.
Arkadaşlar ben de eğer yaptırırsam e, beyaz yaptıracağım.
Şunu götürüyor musun?
Götürün.
Kenarlarına da mesela e, gri yaptırmayı düşünüyorum.
Şunu Instagram'da gördüm.
Şimdi Melisa Instagram'da şunu görmüş. Bize yaptın iyi diyor. Misafirlerine dediydi.
Medine'yle mesela bir evin yanından geçerken Nur'dan evin boyalarına bakarız.
He.
Renklerine.
Ne oldu kızım?
Biz de nasıl yaptırsak ki diye.
Ne oldu ki ha? Şu tabakları koyayım dolmayla. Ha, sen de mi götüreceksin? Tamam prensesim. Benim prensesim de bana nasıl yardım ediyor?
Bu video çekiyor mu?
Yo. Şuna koyuvereyim dur.
Şu su içiliyor mu?
Organik organik. Patlıcanlar da şu kadar da doldurduğumda küçücük küçücük.
Ee, benim patlıcanlar yeni büyüyor daha.
Eniştem bir yesin dolmayı da sevmez ya.
Esas sevmez dolma.
Ee işte diyorum ya sevmez diye.
<laughs> Vallahi arkadaşlar Volkan'a ben ne pişireceğimi bilemiyorum.
<laughs> Ha kızım.
Bir görsen Volkan geleli et yemeği pişiriyor.
Anne.
Biz şu yemekleri bir hazırlayalım arkadaşlar da ondan sonra görüşürüz canlar.
Dur kızım ne tuzu?
Telefon geldi, Nurdan telefonla
Tuz şu.
Babam diyor turşu verdi.
konuşuyor. Ne diyor?
<laughs> Babam diyor turşu veriyor.
Tuz diyor tuz. Tuz diyor şey. Babam
Baban mı istiyor? Bir tabak koy- koyayım ya.
Bir tane mi? Bir daha koy.
He, babam zaten yemez. Ha, şöyle bir tabak koyayım ortaya koyayım.
Şu ben bu tuz muymuş?
Diğer yemekler de var ya.
İyi. <clears throat> Şu suyu da içeri götürün.
Anne bunu böylece mi vereceğim?
O ne?
Teyze böylece mi gidecek?
Götür he, öylece götür. Nurdan şey al geleli yoğurdu getirdin mi?
Bu ne mi?
Oradan başka bir damacana yok muydu kuzum? Bunu getir.
Ama bu su nasıl tatlıymış Volkan. Bizim oranın suyu vallahi kokuyor.
Ben sana onu diyorum da neyine o?
Arif yengegilin suyu kızım. Doldurdum ya.
He, kuyu suyu herhalde he.
Kuyu suyu bu.
Hiç koku neyi yok.
Suyun tatlısı tatlı olur.
Nereden doldurduk da biz bunu?
Arif yengegilden doldurdum bugün. Siz Zeynep.
Arkadaşlar sinimizi soframızı şöyle hazırladık canlarım. Allah'ım herkesin sofrasına bin bereket versin inşallah.
Şişirmiyor babamı biliyor musun?
He, Nurdan bacım da doktormuş, ellerine sağlık.
Vallahi.
Baba.
Kesesine bereket olsun.
Ne gerek var değil mi bu kadar şeye?
Eniştem gelecek diye hazırlamış.
Güzel oğlum. Vallahi yani.
Şuradaydı.
Volkan ben de diyordum ha dün canım fasulye istiyor diye.
Ablamın saçında ta şuradaydı.
Demek ki Cenab-ı Allah gönlüne ne istesen veriyor bak.
Dilan'ın kaşığı.
Dur bakalım.
Aynen.
Başka bir şey dileseydin keşke.
Yanlar kesti zaten.
Dilan'ın küçük gel.
Allah'ım herkesin gönlüne göre versin inşallah.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir bakayım bir tadına bir şunun bir bak.
Balkonda nasıl serin serin.
Bizim baldız şey itmez gerçi de. Yemem ben.
Niye?
Neyim o?
Sen bilirsin.
Bana ne mi?
Beni iyice şişirip bilebilirsem şimdi.
İçeride.
Lambalar hep yanıyor.
Ha?
Lambalar hep yanıyor.
Söndü.
Benim bir huyum var. Yemeğe oturmadan önce tuvalete giderim. <laughs> Vallahi.
He.
Hep öyle giderim.
Pilav, pilav yok mu başka?
Var.
Arkadaşlar biz karnımızı doyuralım canlarım. Bugünlük de videomuz böyle olsun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bol bol yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. İyi ki puanlarınızı da gönderirseniz sevinirim canlarım.
Bunu buzun içinden de
Sevinçli kasabasından herkese selamlar olsun. Hayırlı akşamlarınız olsun. Allah'a emanet olun.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar.